Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün Beyağaç içinde mevlüt varmış. Mevlüt'e gidiyoruz. Geriçam köyü tarafından geldik Beyağaç'a. Bakalım mevlüt yemeğinde neler var. Şimdi köy içi buralar. Beyağaç merkez. Yani insanlar mevlüt'e gidiyor. Evet. Oba. Hana Evleri Oteli. Köyceğiz elli, Muğla altmış üç. Şimdi şuradan karşı yoldan gidelim bakalım. Beyağaç merkez. Burası arkadaşlar. Küçücük bir yer. Şimdi arabamızı buraya park ederiz. Şurada kapalı bir pazar yeri var. Her yerde olduğu gibi köyler yerlerde mevlütler bilmem neler. Yemekler buralarda. <clears throat> Şimdi arabamızı güzelce uygun bir yere park edelim. Şöyle nereye park edebiliriz? Ben şuraya park edeyim. Okulun önüne. Burası da Beyağaç okulu. Manzara çok güzel. Hop, kemerimizi çözelim ve gidiyoruz. Arkadaşlar ben köye bu hafta ne için geldim? Ç K S'ye kaydolmak için geldim. Şimdi burada bir tarla almıştım. Orayı videosunu da çekerim inşallah. Ne ekeceğimi de söylerim. Aslında şimdi ne ekeceğimi söyleyebilirim. Aronya ekeceğim. Nasip olursa. Aronya işte bir deneme amaçlı beş tane biri verdi bana, hediye etti. Dek, dik kardeşim dedi. Onu diktim. Beyağaç böyle bir yer. Şimdi oraya bahçe mi yapmam lazım? Yani bir iki senedir dikmek istiyorum ama ee, hem tarla, bir senedir tarla boşta diyelim. Biri alacak yerine oraya diktirmiş önceki sahibi.
Biraz da işte yazdan beri boşta duruyor. Tüm yazdan önce tabii buğday vardı. Bu buğdayı kaldırdı. İnsanlar tütün ekti falan. Bizimkiler boşta durdu Nadas'ta. Benim sürdürmem lazım ilk önce. Oraya da gideceğiz işte. Bir oraya da gösteririm. Şimdi bir tane burası cenazenin yemeğiymiş. Mevlüdü varmış. Cenaze olmuş. Defnetmişler. Artık Allah rahmet eylesin kiminse onun. Burası okulun bahçesi miydi artık? Şimdi burada Canfidan Hanım bulacağız. Canfidan teyzemi. Tabelot bak. Bu sefer Canfidan Hanım'ı uzaktan seyredelim. Kendisinin yanına gidelim. Kendisi nerede olabilir? Hani bulamıyorum seni ya. Ben yürüyorum ya, görmüyor musun? Yürüyorum ben, yürüyorum. Dur bir dur ya. Neredesin sen ya? Ben yemeyeceğim. Afiyet olsun. Merhaba. Hoş bulduk. Yemeyeceğim, yedim ben. Hiç elin kaldırmayan ya, bulamadım seni.
Ben oradan geldim.
E ben öyle dolandım.
Al götür, bak getir verdiler sen hadi.
Yedim ben, yemeyeceğim.
Küçüğüne ye, güzel. Hadi.
Yemeyeceğim, sağ ol.
Ben yedim yiyordum mesela.
Hmm. Yemeyeceğiz. Vardır.
Hoş bulduk. Merhaba, afiyet olsun.
Hadi ye.
Yedim ben. Yeni yedim.
Ya, hadi olsun ye yiyor.
He?
Sinem ye gel. Hadi olmaz. Sinem ye. Güzel yemekler.
Afiyet olsun.
Ev yenen ev kalmış. Biz yedik.
Nerede yediniz? Evde ha?
Ha. Ye hadi ye.
Ya yiyeceğim. Oturuver yere yeni döndük.